Süper.
Evet.
Sonunda kavuştuk hocam.
Hocam zor kavuşmaların güzel sonuçları oluyor bazen.
Evet, aynen. Nasılsınız hocam? Ne var ne yok?
Teşekkür ediyorum hocam. Bir bu ekleme butonuna bastığım için bir de diğer taraftan iki taraftan davet kabul görünüyor. Sanırım o yüzden olmadı. Hoş geldiniz.
Neyse hocam, geç olsun güç olmasın.
Evet, evet hocam hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni gelen arkadaşlarımız var. Parviz hocam hoş geldiniz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bu arada.
Hayatı Kale, ben ona farmakolojinin kalesi diyorum. Hoş geldiniz.
Eyvallah hocam.
Yani umarım güzel bir yayın olur. Hocam gençlik farmakolojiyi çok merak ediyor. Sizi çok merak ediyor. Medotomiyi çok merak ediyor. Umarım bu akşam böyle güzel bir onlara farmakoloji açısından yol göstereceğiz. Farmakoloji dediğimiz şey aslında budur diyeceğiz. Medotomide bizler ne yapıyoruz? Onları konuşacağız. Sizi tanıyacağız. İnşallah onların sınavlarda işlerini kolaylaştıracağız. Bu arada bizi tıpçı arkadaşlar dinliyor. Mesela 3. sınıflar dinliyor. İntern arkadaşlar, TUS'a hazırlanmakta olan arkadaşlar 5. sınıflardan dinleyenler var. Biliyorum çünkü kendi öğrencilerim de var. TUS'a, önümüzdeki TUS'a girecek olan arkadaşlar var. Hatta bu hafta sonu DUS var. Belki DUS için de böyle birkaç tüyo yakalayabilir miyim diye giren arkadaşlar da olabilir. Yani onların hepsine böyle hitap edecek şekilde önce isterseniz sizi tanıyalım hocam. Vakitlerini, değerli vakitlerini almayalım arkadaşlarımızı. Sonra yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar bu arada hiç çekinmeyin. Soracağınız şey varsa Hayati Hocama direkt sorabilirsiniz. Buradan aşağıdan ben takip ediyorum. Hayati Hocama direkt sorularınızı yönlendireceğim. Hocam bu farmakoloji kaldırılsın diyenler var bazen. <laughs> Bu nasıl bir ders diyenler var.
Hocam farmakolojiden o kadar böyle korkmamak lazım. Farmakoloji çok böyle dürüst bir derstir. Yani şöyle dürüst bir derstir.
Evet.
Çalışırsın, yaparsın. Yani bazı dersler vardır böyle çalışırsın, çalışırsın, netin yükselmez ya. Farmakoloji onlardan biri değildir. Farmakolojiye çalıştığın zaman netin direkt yükselir. O yüzden farmakolojiye böyle biraz dostça yaklaşmak gerekiyor. Doktor Hayati Kale ben bu arada. Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Farmakoloji eğitmeni olarak çalışıyorum. Medotomy'de de Tuncer Hocam'la beraber, birçok değerli diğer hocalarımla beraber biz bu işi beraberce yürütüyoruz. Medotomy'deki farmakolojide de hem ana konu anlatımımız var, hem quick yani anlattıklarımızın hızlı bir tekrarı var. Üzerinden de yine bu anlattıklarımız üzerine yaklaşık 1200 soru içeren bir soru kısmımız var. Bu şekilde biz farmakolojiyi halletmeye çalışıyoruz hocam.
Evet. Hocam teşekkür ediyoruz. Yani ben şunu söyleyeyim. Üçüncü sınıfa geçen bir öğrencimize tavsiye etmiştim. İkinci sınıfta bayağı zorlanan bir arkadaştı gerçekten. Ya hocam dedi, ben ikinci sınıfı zor geçtim. Üçüncü sınıfta farmakoloji diye bir dersten bahsediyorlar. Ben bu dersi nasıl geçeceğim dedi. Daha üçüncü sınıfın çok çok başındaydı. Dedim ki ya aslında o kadar zorlamanıza gerek yok. Ben olsam ne yaparım? Yani ben olsam üçüncü sınıf öğrencisi olarak da düşünüyorum. Yani üçüncü sınıfta alırım yani Medotomy'den Hayat hocamı dinlerim. Komite komite. O komite ne anlatılacaksa, hangi ilaç grubu varsa, antihipertansifse antihipertansifleri dinlerim. Yani bunu Hayat hocamdan dinledikten sonra inanın fakülte notları kolay akacaktır dedim. Şimdi arkadaşlar karşılaştık, geçen dönemin başında oluyordu bu, ortalarında hocam. Hocam dedi çok mutluyum. Sınıfta dedi hocayla tartışıyoruz. Hocam bu olursa bu olmaz mı, bu olursa bu olmaz mı? Kendine güvenim geldi dedi. Yani çok da mutlu oldum arkadaşlar. İnşallah yani biz birinci sınıfta gördük diyor. Gerçekten çok zor hocam diyen arkadaşlar var. Yani farmakoloji, evet.
Ya hocam şöyle oluyor. Ben bunu herhangi bir fakülteyi, fakülte hocasını falan kötülemek için söylemiyorum.
Yok.
Asla yanlış anlaşılmasın. Yani çok değerli, çok böyle alanında taht kurmuş hocalar var. Ama şöyle bir problem var fakültede. O kadar dağınık, o kadar karman çorman anlatılıyor ki. Ne bileyim işte bazı fakülteleri görüyorum ben. Sen de biliyorsun çok fazla böyle tanıtım derslerine de giden, işte ikinci, üçüncü sınıftaki arkadaşlara çok hemdem olan da bir hekimim. Aynı zamanda tanıtım dersleri de yapıyorum. Oradan da biliyorum yani ikinci sınıf, üçüncü sınıf notları bana geliyor.
Evet.
O notlar üzerinden, o hocaların notları üzerinden ben de arkadaşlara sınavlarını geçmesi için uygun bir farmakoloji dersi anlatıyorum. Orada şunu görüyorum yani daha genel farmakolojiyi anlatmadan işte antihipertansifler anlatılıyor. Yani ne bileyim daha otonom yok, işte santral sinir sistemi anlatılıyor. Önce santral anlatılıyor, sonra genel farmakoloji anlatılıyor. Yani böyle karman çormanlık içerisinde öğrenciye o kadar zor geliyor ki zaten bir sürü apır sapır ilaç ismi var, apır sapır mekanizmalar var falan derken öğrenci farmakolojiden kopuyor abi. Ben kendi fakültemde de farmakolojiyi üniversitede hocalarımdan dinlediğimde ya ben bunu tövbe billah yapamam dediğim bir dersti. Apır sapır bir dersti yani. Ama biz TUS'ta şimdi bizim amacımız bir şeyi kolaylaştırmak yani. Zor olan bir şeyi kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Evet.
TUS zaten yeterince zor. TUS'ta bu işi kolaylaştırmak adına belli bir nizamla, belli bir sırayla ve belli bir kategorizasyonla anlatıyoruz. Yani tek tek bu bunu yapar, bu bunu yapmaz, bunun yan tesiri budur, bu karaciğerde metabolize olur demek yerine bu harfle başlayan bütün ilaçlar bunu yapar, bu gruptaki bütün ilaçlar şunu yapmaz gibi kategorizasyon yaptığımızda öğrenciye biraz daha sevimli gelmeye başlıyor. Anlamaya başlıyor. Anladığın şeyi de daha kolay hafızanda tutarsın. Birazcık o farmakolojinin kötü bağlarını öğrenciyle olan onu yıkarak başlıyoruz aslında biz derslerimize.
Evet hocam. Ağzına sağlık hocam. Hocam Medotomy'de bizim ders notumuz var değil mi? Bir ders notumuz var. Onu kaç saatte hocam yaklaşık olarak anlattınız? Kaç sayfa kitabımız var? Yani bir öğrenciyim ben.
Hocam 344 sayfa benim kitabım.
Bana evet.
344 sayfa konu kitabım var. Toplam anlatım süremiz 22 saat. Çok şükür son TUS'ta 18 farmanın 17 tanesini yakaladık.
Evet. Süper.
Bütün TUS'ta da 30 tane soruya referans verdik. Ve arkadaşlara ben bunu siteden de paylaştım.
Süper.
Yani böyle abidik gubidik sağdan soldan referanslar değil. Ne bileyim işte oradaki kelimeyle sondaki harfi birleştirirsen bu referansı bulursun falan değil. Direkt olarak 18'de 17 soruya referans verdik.
Süper.
Ya bu aslında bu söylediklerimizin bir şekilde ispatı gibi. Yani ben bunu anlatıyorum burada. Bu anlattıklarımı teyit etmek isteyen açsın baksın referanslara, kitaba baksın, anlattığımız notlardan o parçalara baksın. Dediklerimizi bir şekilde Medotomy'de çok şükür ki uyguluyoruz. Ben Medotomy'deki diğer hocalarımın da oldukça başarılı olduğunu biliyorum ama biz de farma konusunda hakikaten Medotomy'de son TUS'ta da özellikle gerçekten çok anlamlı işler yaptık.
Hocam o referans konusu dediğiniz gibi apayrı bir konu ama ben de gerçekten samimane davranmak istiyorum. Yani referans verirken yani kitapta asla yaptırmadığımız bir şey ucundan kıyısından tutturarak, bak bunu yorumlayarak, bunu çevirerek, şuradaki sayfayı da birleştirerek falan bu referans benim vicdanen de içime sinmiyor. Kendi kaynağımda ben verdiğim referansları samimi olarak söylüyorum. Yani bu derste çıkacak diye vurguladığım, yani bakın bu tablo çok önemli, buranın şurası önemli diye vurguladığım, anlattığım kısımları öğrenci itiraz etmeyecek şekilde referansı verdiğimizde 18'de 17 farmakolojide süper bir şey. Yani gerçekten elinize sağlık değerli hocam. Bir de 22 saat dediniz.
Eyvallah.
Doğru mu anladım hocam? Evet.
22 saat hocam, 22 saatte anlatıyorum bütün farmakolojiyi. Yani bir konuya bir soruya referans veremiyorsan veremezsin abi. Bir tane eksik yazarsın. Bunda alınacak gocunacak bir şey yok. TUS'ta birçok dersten birçok soruya referans verilemeyebiliyor ama son anlattığım işte bu Medotomy'deki dersi açsınlar baksınlar.
Evet.
Pindololün parsiyel agonist olduğunu bilmeyen sınava girmesin demişim kardeşim. O çıkmış şimdi. Buna da referans vereyim yani. O yüzden bu konuda benim gönlüm içim çok rahat.
Evet. Tabii tabii hocam. En başta kendi vicdanımızın rahat olması lazım. Yani öğrenci çünkü hocam yani bizim hitap ettiğimiz öğrenci grubu yani her şeyi çok iyi bilen, sosyal medyayı çok iyi kullanabilen, her şeyi ortaya koyabilen, araştırabilen bir öğrenci grubu. Yani herkes çok akıllı, gerçekten çok akıllı. Sen neye referans verdiğini, vermediğini çok iyi biliyor. O yüzden hocam yani net bir şekilde referansları söylemek. 18-17 çok net. Yani bir de zaten 200'de 200 yok. 200'de 170'lerde yapan ilk yüzlere giriyor. İşte düşünün yani 20 tane soruya çoğu kişi tam net referans belki veremeyebiliyor. Ama bizim Yani baktığımızda Medotomy kaynakları olarak, net söylüyorum, Medotomy kaynakları olarak bir öğrenci tamamını bizden dinlediğinde belki sizin o bir tane veremediğiniz soruyu başka bir branştan da yakalamış olabiliyor. Yani böyle olduğunda total referansa baktığımızda yani bir öğrencinin aslında girebileceği bir yere rahatlıkla kazanılmasını sağlayan bir kaynak ekibimiz var. Kaynağımız var diyorum ben. Yani pazartesi günü biz biyokimya Ramazan hocamla da görüştük, konuştuk. Yani onun referansları da çok iyi. Bizim de referanslarımız totalde birleştiğinde yani öğrenci içi rahatlıkla Medotomy paketini alarak her şeyi tamamlayarak bir branş bir branşla beraber örtüştürerek de bunu sağlamış oluyor. 22 saat çok iyi hocam. Yani ben düşünüyorum şimdi öğrenci olarak açsam videonuzu 3 günde bitiririm yani herhalde. Hadi 4 günde olsun. Günde beşer saatte. Yani beşer saat çalışarak 20 saat, 25 saat bitirebilirim. Ve kaynaklardan sürekli tekrar ede ede ede. Ben bu kitabın canını okurum diye düşünüyorum. Yani kazanılır, yapılır hocam yani. Hakikaten yani şimdi bana biraz sempatik gelmeye başladı bak. Siz anlattık da farmakoloji daha sempatik gelmeye başladı.
Ya hocam şimdi farmakolojide her gün yeni bir tane ilaç çıkıyor.
Evet.
Her gün ilacın bir endikasyonu çıkıyor. Her gün bir ilacın başka bir endikasyonu çıkıyor. Her gün birinin bir yan tesiri çıkıyor. Ben bunların hepsini üst üste koyduğumda benim ders saatimin normalde 100 saat olması lazım. Benim ders kitabımın normalde 1500 sayfa olması lazım.
Evet.
O yüzden biz ne yapıyoruz peki burada?
Evet.
Biraz elemeyi de biliyoruz. Yani mesela çıkmış 1998'de bir tane TUS sorusu. Ya kardeşim sırf o TUS sorusu orada çıktı diye ben o chapter'ın komplesini anlatmıyorum. Diyorum ki artık devir değişti. Artık yeni trend sorular bunlar.
Evet.
O trendleri yakalamaktır zaten TUS'u yapmak. Bakın buraya çok dikkat etsin arkadaşlar. Şimdi herkes açar farmakoloji okur. Tamam, herkes açar fizyoloji okur. Ama mesela bundan 3-4 yıl önce bir trend vardı. Farmakolojide sürekli hesaplama sorusu soruyorlardı. Yani işte ne kadar miligram bölü desilitre var? İşte dağılım hacmi ne kadar? Sanal dağılım. Bu dönem bitti. 3-4 sene öncesine kadar bu patır patır geliyordu, bitti.
Evet.
Son 3 senenin 4 senenin olayını, hatta son 3 TUS'un olayı net söyleyeyim. Mekanizma. İlacın etki mekanizması.
Evet.
Ya şimdi bu trend de yarın değişebilir. Zaten bu trendleri takip ettiğimiz için biz koca havuzu, yani koca denizin içinden iki kova suyu çıkarıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki arkadaşlar bunlara çalışın. Yani o koca denize çalışmak zordur. Biz Medotomy'de TUS dersi anlatırken o koca denizden iki kovayı çıkarıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bunlara bakın. Ve nispeten daha böyle taze bir kuruluş olduğumuz için metal eskimesi yok hocam. Hani böyle yıllardır bir not anlatırsın böyle, tamam mı? Artık böyle kendin bile unutmuşsundur neyi anlattığını. Yani böyle orada durur ama ne işe yaradığı da belli değildir. O bilgilerin hepsinden hani siz de biz de notlarımızı arındırdık çok şükür.
Evet.
O yüzden bu dersi, bu notları çalışan arkadaşlar oldukça ham ve en güncel, en soru trendlerine güncel bilgilerle karşılaşacaklardır.
Elinize sağlık hocam. Bir de quick paketimiz var.
Medotomy Quick hocam. Onu kaç saatte yaklaşık olarak kaç sayfa olarak planladınız?
Hocam 154 sayfa, yaklaşık 9-10 saatte ders bitiyor. Yani iki kişiye çok yarar bu.
Oo.
Bir, dersi benden Medotomy'de almış, dinlemiş ve hızlıca tekrar yapmak istiyor, yapıştırsın. İki, kime yarar? Abi farmakolojiyi salmış, hiçbir şey yapamamış. Zamanı kısıtlı. Adam hiçbir şey yapmamış yani. Son gece otursun, o 9 saati dinlesin, girsin abi. Yani 18'de işte son TUS'ta da 18'de 14, 13, 14 civarı yani 13,5 soru diyorum ben ona. 13 soru, 13,5 soru yaptırdı. Yani 9 saatte hızlıca bir tekrarla hızlıca bir net artışı sağlayabilecek konumda şu anda Quick'lerde çok değerli.
Çok güzel. Çok güzel hocam. Yani aslında şöyle biraz daha TUS'a vakit var. Hani Şubat, Mart'ı düşünecek olursak sizinle bir Medotomy dinlese şu anda güzelce bir pekiştirse sınava böyle yakın zamanda da Quick paketin üzerine patlatsa herhalde yani gayet güzel diye düşünüyorum. Sorularınız hocam önerdiğiniz haliyle nasıl soru paketimiz hocam?
Hocam şöyle, yani sen konuyu dinlemişsin 22 saat zaten şu dönemde piyasadaki en böyle hızlı farmakoloji, tamam mı? 22 saat zaten konu bile 22 saat. Üstüne 9 saat quick'ini almışsın, oradan hızlı tekrarını yapmışsın.
Evet.
Soru paketinde şöyle değerli ekstra anlattığım konuları zaten tamamen kapsayan, onları pekiştiren sorular var. Bir de böyle hani farmakolojide bazen çıkar ya böyle ekstra soru, yani kimse yapmasın diye sormuşlar falan.
Evet.
Onlardan da böyle çok olmamakla birlikte böyle ufak tefek serpiştirdiğim böyle herkese hitap eden, işte bazal not almaya çalışan da derece yapmaya çalışana da hitap eden bir soru paketimiz var. O yüzden mutlaka eğer bu konu ve qui'yi soruyla desteklerlerse hiçbir açık kalmamış olur. Bunu da son sınavda zaten gösterdik hocam. 18-17 daha ne olacak yani?
Daha ne olsun hocam. Elinize sağlık. Vallahi süper. Hocam kitabınızın içeriğine böyle bir bakacak olsak ben öğrenciyim. Yani o 22 saatte anlatmak yani gerçekten bir beceri ister, bir de görsel ister tahminim. Yani tablolarınız mı, görseliniz mi, bu kadar saatte anlatmanızı kolaylaştıran nedir? Kitabınız içerisinde mesela sizin emek verip de ya gerçekten bu benim işte ustalık eserim dediğiniz, böyle ortaya koyduğunuz görseller, tablolar mı yoğun? Nasıl kitabınız içeriği?
Ya hocam görseller, tablolar yoğun da ya şöyle görsel tabloyla ben kısaltmadım. Şöyle bazen bir tablo yaparsın abi, o tabloyu öğrenci 1,5 saat çalışır. E ne oldu? Sen bir sayfada bir tablo verdin. Adam 1,5 saat takıldı oraya. Yani bunun bir anlamı yok.
Hmm.
O yüzden mevzu şu, bizim esas bu kitapta yaptığımız şey akıcılığı bozmadan, yani A'dan Z'ye konu akıcılığını bozmadan gereksizleri atıp son trend gerekli ne varsa kitaba koyduk abi. O yüzden biz bunu 22 saatte halledebiliyoruz.
Böyle sıkış pıkış yazılar, ne bileyim bir tane tabloda bir kitap kadar yük gibi işlerle kitabın sayfa sayısını azaltmaya çalışmadık. Bunu zaten geçen seneden dinleyen arkadaşlardan aldığımız referanslar da çok değerliydi. Onlar da bu konunun çok üstünde durdular. Hızlı bitiyor kitap yani. Hem de gereksiz işte ne bileyim desfluranın buhar basıncı şu kadarmış. Bize ne yani? TUS'ta onu mu soracaklar? Bunların hepsini de kenara bıraktığımız bir tane kitabımız olmuş oldu.
Evet hocam. Hocam yani farmakolojide kodlamalar çok işe yarıyor herhalde. Yani bu şekilde baş harf kodlamaları işte veya işte benzetmeler, yani mnemonik diyorlar ya. Onlar nasıl kitabınızda yaygın mı?
Hocam kitapta da yaygın, anlatımımızda da çok fazla kullanıyoruz bunları. Zaten farmakolojinin olayı şu. Anlamak zor değil ki. Herkes anlıyor.
Evet.
Mevzu hatırlamak. Yani onun tekrar çağrılması. Bunun çağrılması konusunda da hafıza çizgilerini oluşturan çok değerli hem mnemoniklerimiz var, hem hikayelerimiz var. Bazen böyle sapır saçma hikaye anlatıyorum, tamam mı? Yani uyduruk yani. Ama o uyduruk hikayeyi dinleyen adam o en azından onu bir şekilde kafasına yazmış oluyor.
Evet.
Farmakolojide bunlar çok değerli. Yoksa işte ampisilin duvarcıdır. Tamam evet bir şey ama sen sınavda onun duvarcı olduğunu hatırlayabilmen mevzudur ya. Bunların hepsini hafızaya çağıran o kodlamalarımız mevcuttur.
Evet hocam. Yani öğrenme fizyolojisinde zaten bunların çok fazla yeri var. Yani hocam işte sınavdan sonra sesiniz kulağıma geldi diyen bir ton öğrenci bu şekilde benzetmeler, kodlamalar, vurgulamalarla yakalamış oluyorlar hocam. Elinize sağlık hocam. Ben bir de şey diyorum hocam, böyle bireysel böyle arkadaşlarla da görüştüğümde aslında farmakolojiyi yani böyle ders tekrarları arasına işte belirli tekrarların arasına ders olarak yerleştirmek değil.
Eyvallah.
Mesela işte fizyopato, dahiliye, sonra farmakoloji, biyokimya şeklinde bir sıralamanın içerisinde değil de yani farmakoloji ilk başta çalıştıktan sonra branşlar arasına değil hayatın içine yerleştirin diyorum. Bilmiyorum, bana katılıyor musunuz? Yani bazen şu olabilir. İşte biz de anlatıyoruz. Malign hipertermi diyoruz. İşte halotan süksinilkolin anestezisi, tedavide dantrolen. Fizyolojide okuduğunuzda bir gidin gelin o farmakolojide o bölgeyi çalışın. Beta blokörler diyoruz, ivabradin diyoruz, ifabradin diye anlatıyoruz, fani blokörü diyoruz. Orada bir antihipertansifleri tarayın diyorum. Yani bu şekilde git gel elinizin altında farmakoloji bir kılavuz olarak kalsın. Ve hatta yani mümkünse böyle haftanın işte sabah kalktın bir yarım saat, akşam yatmadan bir yarım saat farmayı gerçekten benim bir sınıf arkadaşım bu şekilde hayatına yaymış. Ben her sabah farma bakarım dostum derdi bana. Ama klinikte, vizitlerde 5. sınıftayız. Yani hocalarla tartışır. Ama hocam bunda böbrek yetmezliği var. Bu ilacı verirseniz şöyle bir yan etki falan. Hemen bir araya girerdi falan. En son mezuniyette dedi. Geldim Mehmet, nasıl sen yapıyorsun? Nasıl böyle? Yani benim her gün farmam var. Çok seviyorum dedi. Ya böyle bakarım ben her gün dedi. Bu şekilde bir eğitim sizce mesela 5. sınıflar için ne dersiniz? Önerir misiniz? Yani ben bir arkadaşta bunun çok faydalı olduğunu gördüm ama yoksa sıkıcı mı olur? <laughs> Yani öneriniz?
Ya hocam şöyle tabii ki hani o nitrik oksiti beyinde tekrar tekrar salgılatmak lazım yani.
Evet.
Sonuçta nitrik oksit depolanmıyor. Bunu tekrar sentezlemeyi beyne öğretmek için de tek çok tekrar, tek kaynak çok tekrar muhabbetimiz zaten buradan geliyor.
Evet.
Ne kadar sık tekrar edilebilirse o kadar iyi. Velev ki şöyle, ben intern arkadaşlar için şunu söylemek istiyorum. Şimdi nöbette oluyorsun, bazen işte acilde oluyorsun, orada oluyorsun, burada oluyorsun. Oturup da böyle 2 saat beta blokörler okuyacak zamanın olmuyor ama bu soru kitabımız var abi.
Evet.
Soru kitabında bir sorunun sende alacağı vakit 2 dakika değil mi? Yani 2 dakika zaman buldun. O soruyu çözersin. Çözemezsen de altında açıklamayı okursun. Böyle konsantrasyonu uzun bir zamana yayamayacağın kısa aralıklarda da en azından senin de demiş olduğun gibi farmakolojiyi sürekli zinde tutmak adına bu soru üzerine gidilebilir.
Evet.
Sorunun en önemli tarafı bu hafıza çizgilerin hatırlanmasında tekrar faydasının olmasıdır. Mutlaka arkadaşların soru çözmesini ben tavsiye ediyorum.
Evet. Siz soru öneriyorsunuz. Çok mantıklı. Yani soruda görüp de aşağıdakilerden hangisi eline kulp çıkan falan kolunda etkilidir. Orada tiyaziti, loop diüretiğini ayırt edebilen bir arkadaşım onu bir daha sanırım unutmaz. Yani onu oraya yerleştirir diye düşünüyorum hocam. Hocam bir de
Hocam TUS'çuların en büyük eksiklerinden bir tanesi zaten soru çözmemek. Yani ÖSS'de bu soru, bu konuyu yani bu durumu müthiş kafasına oturtmuş öğrenciler var değil mi bizim elimizde? Yani bu adamlar şunu biliyor. Konu üstüne soru çözeceksin. İşte soru çözmezsen pek işte. Bunu unutuyorlar TUS'ta.
Evet.
Yani o da aynı şey. Sen bunu bir şekilde anlattım ben. Muhteşem anlattım sana beta blokörleri. Sen de muhteşem öğrendin ama bir tane soru çözmemişsin ki onun sana nasıl sorulduğunu bilmiyorsun. Onu sende nasıl aradıklarını bilmiyorsun. Yani adam öyle bir soruyor ki sınavdan çıkıyorsun, yapamamışsın, bir bakıyorsun cevabına, lan ben bunu biliyordum. Biliyordun da onu daha önce hiç görmedin ki.
Evet. Daha önce hiç görmemişsin ki.
Bu yüzden mutlaka soruyla desteklemek gerekiyor.
Evet. Evet, kesinlikle hocam. Teşekkür ederiz. Hocam bir de şey sorayım size. Yani son TUS'larda benzer konular üst üste geliyor mu? Yani çıkmışların önemi nedir? Yani farmakolojide. Mesela fizyoloji için düşünüyorum. Mesela beyin korteksi TUS'ta geliyor, TUS'ta geliyor, üst üste kıkırdak, tiroid, üst üste üst üste bazen geliyor. Yani bu şekilde TUS'ta TUS'ta birkaç zaman üst üste geliyor. Yani farmakolojide böyle konular var mı? Yani böyle güncel konular. Mesela ben bir farmakoloji çalışan öğrenciyim. Yani 5 ay içerisinde farmayı halletmem gerekiyor. Yani ne önerirsiniz? Çıkmışların önemi nedir? Üst üste benzer konulardan geliyor mu? Çıkmışlara ne kadar önem vereyim? Onu ne dersiniz o konuda hocam?
Hocam TUS'ta çıkmışlar her zaman önemlidir tabii ki ama gidip de 1991'in farmasını ezberlemenin de bir alemi yoktur. Burada şuna bakmak lazım. Dediğim gibi trendler önemli. Yani trend ne demek? Mesela farmakolojide hiç kaybolmayan trendler vardır. Abi ketamin sorusu hep gelir. Yani 2-3 TUS'ta bir ketamin sorulur.
Otonom sorusu hep gelir. Yani sempatik, parasempatik kesin gelir. Genel farmakoloji kesin gelir. Yani bu tip trendler kaybolmaz. Benzodiazepinler, barbituratlar kesin gelir. Ama bazen de senin dediğin gibi bir dönemin trendi oluyor ilaçlar. Mesela monoklonal antikorlar, işte Zumaplar, Simaplar falan var ya hocam.
Evet hocam.
Bunlar böyle bir iki sene öncesine kadar aşırı trendti. Her TUS'ta birer ikişer geliyordu. Son zamanlara doğru bir tık böyle etkisi azaldı. Şimdi öğrenci bunları takip edemez. Yani öğrenci 11 tane branş var. 11 branştan sınava girecek. Nereden bilecek farmakolojinin son zamanlardaki trendi nedir? Yani işte bunu orada biz rehber oluyoruz.
Evet.
Biz yardımcı oluyoruz. O yüzden biz bu rehberliği de Medotomy'de fazlasıyla veriyoruz. Orada söylediklerimizin dışına çıkmazlarsa bu işler olur.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Yani ben ikna oldum hocam. 22 saatte bana farmada <laughs> 18'de 17 yaptırabiliyorsanız.
Sen zaten yaparsın hocam. Bir şey çalışmana gerek yok.
Ondan sonra hocam ya ben ya başta söyleyecektim de böyle ön yargılı başlamış olmayayım. Öğrenci gibi davranmak istiyorum hocalarımın karşısında. Yani ben farmayı çok seviyorum açık söyleyeyim. Yani hatta her sınavda da fizyolojiden neredeyse bir iki soruya dokunuyoruz.
Eyvallah.
Ketamin sorusu, NMDA reseptör blokörü, memantin sorusu, ketamin sorusu, işte benzodiazepinler, işte bunların bir ufak ufak anlattığımız için sinir sisteminden dokunduğumuz yerler var. O yüzden çok seviyorum. Hani fizyodan çıkmış her sınav sonrası baktıktan sonra ikinci işte farmakoloji ve biyokimyaya bakıyorum. Oralardan çok yakalıyoruz biz. Ama öğrenci gibi davranmak istediğim için söylemedim baştan. Yani ben ikna oldum hocam. 22 saatte bana 18-17 yaptırabiliyorsanız, sen yeni trendleri takip ediyorsanız, yani neler çıkıyor, bu trendin zaten içindesiniz.
Kesin hocam. Kesin garanti. Evet.
Yani bu işin gerçekten bilenisiniz. O yüzden ben sizin kitabınızı, kaynağınızı inşallah güvenerek okurum diye teşekkür ediyorum. Sadece son kez bir de size öğrencilerimiz, arkadaşlarımıza motivasyonla ilgili böyle bir öğrencilerin içindesiniz.
Eyvallah.
Yani kim daha iyi çalışıyor? Kimisi var ki hocam, ya sabah kalkıyor, gidiyor, kütüphanede yer tutuyor, günde 8 saat, 10 saat çalışıyor. Kimisi var ki kalkamıyor, yani zor gidiyor, kazanmak istiyor ama bir türlü ilerleyemiyor. Yani bir öğrenciyi motive edebilecek ne olabilir hocam? Yani bu TUS nasıl motive olur? Biyokimyası var, fizyolojisi var, dahiliyesi var, pediatrisi, bir sürü branşı. Yani öğrenci için motivasyon kaynağı, motivasyonla ilgili siz ne söylemek istersiniz? Öğrencilerin içindesiniz.
Hocam yani öğrenciyi motive edecek nedirden önce öğrenciyi demotive edecek neyin olduğunu çok iyi biliyorum.
Problemleriniz nedir?
Etraftaki diğer arkadaşlarımız, tamam mı? Ona bakıyorlar, buna bakıyorlar.
Evet.
Abi bir tanesi manyak gibi günde 25 saat çalışıyor falan. Bir kere bunlara takılmasınlar. Bu TUS'a biz girdik, öğrenci de olduk. O sıralardan da geçtik. Kimlerin kazanıp kimlerin kazanamadığını çok iyi biliyoruz. Böyle papağan gibi işte 2 yıl boyunca günde 25 saat çalışanlar değil, son dönemde vitesi adam akıllı yükseltenler kazanır. Bu bir. İkincisi, motivasyon istiyorlarsa motivasyonun olayı şudur.
Aldığını, yani çalıştığını, yaptığını görmektir motivasyon. Bu nasıl olur peki? Abi farmakolojiye çalıştın, bitirdin, yeni bitti.
Evet.
Aç deneme sorularından farmakolojideki 18 soruyu birkaç tane çöz. Ya 18'de 13, 14, 15, 12 olmaya başladıkça lan bu iş olur demeye başlarsın. En güzel motivasyon hocam deneme sınavıdır. Bunu da hani baştan full deneme çözemiyorsan bile bitirdiğin dersin arkasından oradaki chapter, oradaki partı çözersen ve net sayının arttığını görürsen motive olursun. Ben kendimden söyleyeyim hocam. Ben kendim TUS'a girdiğim zamanlarda o zaman TUS işte 180 soru, düzelt kaç soru? Kafam karıştı hocam bir dakika. 200 soru, 200, 240 oldu. 200 soru. O zaman bizde işte böyle 160 net, 165 net yapan muhteşem.
200, 200, evet.
Ya abi ben o 5 ile 6 dönemindeki yazın bir çalıştım. O 5 ile 6 arasında millet daha 100 net sınırını geçememişken 120 net, 125 net yapmaya başladım. Ben dedim ki bu iş olacak. O yüzden çalıştığının karşılığını net bazında gördüğünde bundan büyük bir motivasyon yoktur. Bunun da olayı çalıştıktan sonra o konuyla ilgili en azından o soruları çözüp netini artırdığını görmektir abi.
Evet. Branş denemesi değil mi hocam? Yani ya ben buna çok çok önem veriyorum hocam.
Evet hocam, branş denemesi.
Bunu söylediğiniz iyi oldu. Ya sinir sistemi şunun için uğraşır. Ya ben kalktım tamam kardeşim sabah oturdun. Bak 5 saattir çalışıyorsun. 4 gündür farma çalışıyorsun da. Sonuç ne? Yani beyin bunun bir ürününü görmek ister hocam. Yani sinir sisteminde. Bu limbik sistemi motive edebilecek en güzel şey bak ben o zor denilen o farmakoloji yapmaya başladım. Vay be, ivabradin. Hoca ne güzel vurgulamıştı. Ivabradin, fani blokörü, beta blokörü veremiyorsak da sarmaş. Bak bu işe yarıyor. Yani çalıştığının işe yaradığını beyin görürse hocam, yani bu da motivasyon da artıyor gerçekten. Yani çevrenin negatif etkisinden de sıyrılabilirse bir arkadaşım rahatlıkla herhalde bu TUS sürecinde.
Abi demotive olmasınlar.
Evet.
Adam duruyor böyle kütüphanede çalışıyor. Yandan biri diyor ki işte atıyorum işte disosyatif anestezi yapan ketamin miydi? Öbürü diyor ki evet. Üçüncü adam diyor ki ben bunu bilmiyorum. Lan o kadar da farmakoloji çalıştım. Ya bunları bırakın. Etrafa kulağınızı tıkayın abi. Milletin ne yaptığını ne bildiği sizi ilgilendirmez. Sizi şu ilgilendirir. Ne çalıştın ve denemede kaç tane yapabildin? Kaç tane netini artırabildin? Bu ilgilendirir. Bunu adam akıllı yapan adam kazanır. Bu kadar yani.
Aynen öyle hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum. İyi ki Hayati hocam var.
Hocam biz teşekkür ederiz.
Farma kolay olacak inşallah arkadaşlar için.
Eyvallah. Eyvallah hocam.
Medotomy Hayati, Medotomy farmakoloji arkadaşlara ben yeter düşüncesindeyim.
Yani arkadaşımız alarak bir biyokimyasını, farmasını, fizyosunu. Konuştuğum için bu üç branşı söylüyorum ben. Araya fizyoları da yediriyorum. Şimdilik danıştığım kadar, anlatıldığı kadarıyla hocalarımızın branşlarında dolu dolu, doyurucu bir şekilde yeter diye düşünüyorum. Pazartesi günü klinik branşlarımızda da konuşacağız. Belki aramızda bir ara katıldığını gördüm. Vakkas hocam var, Mehmet Yıldız hocam var. Bu işin duayenleri gerçekten bu işin en iyilerinden. O arkadaşlarımızın da anlatımlarıyla beraber Medotomy bir arkadaşımıza online platformda fazlasıyla kurtarıcı olacaktır diye düşünüyorum hocam. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkürler. Gençlik adına teşekkür etmek istiyorum. Böyle zor bir branşı kolaylaştırdığınız için.
Eyvallah, eyvallah hocam. Ben teşekkür ederim.
Son kez söylemek istediğiniz bir şey varsa alayım.
Sağ olun.
Yoksa sizi meşgul etmeyeyim, arkadaşlarınızı meşgul etmeyeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Bütün izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara bu zorlu yolda başarılar diliyorum. Biz de bu zorlu yolda her adımında onlarla beraber olduğumuzu bilmelerini temenni ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum hocam. Bu güzel sohbeti benimle yaptığınız için.
Evet.
Esenlikle kalınız.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel güzel mnemonikler, güzel güzel kısaltmalar, kodlamalar ve sizleri böyle sosyal medyada da inşallah güzel bir şekilde hocalarımızın paylaşımları da devam ediyor değerli arkadaşlar. O paylaşımları da kaçırmazsanız sürekli bir pekiştirme tekrar olacaktır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum hocam. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.